Gündoğan'dan merhaba, ben Ayşegül Bacak, Keller Williams Bodrum Gayrimenkul'den. Bugün Gündoğan'ın en iyi sitelerinden biri olan Palmira evlerinin en ön sırasında harika bir müstakil villadayız. Ve kendine ait özel bir iskelesi dışında sitenin kullanımında olan kum plaj ve iskele alanı da mevcut. Bu portföyümüzle ilgili detaylı bilgi almak için lütfen bizi arayın.